Herkese merhabalar, hayırlı Ramazanlar. E, mutfağı topladım, harika bir lezzet ortaya çıktı. Değerlendirme tatlısı diyebilirim arkadaşlar. Çok basit, çok lezzetli bir tatlı. Yumurtayı koydum, biraz kremam vardı, yarım paket kadar. Unum var, kadayıf kavurmuştum, onun kırığı var. Sırasıyla hepsini anlatacağım inşallah. Şimdi kremasıyla başlayalım arkadaşlar. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişastam var. Bir de yumurta ilave ediyorum. Siz beyazını istemiyorsanız ayırabilirsiniz. Tek sarısıyla da yapabilirsiniz. Sütünü de koyuyorum. Şekerini de koyuyorum. Ve soğukken güzelce karıştırıyorum. Muhallebimi ocağa aldım. Şöyle göz göz olana kadar kaynatıyorum. Dediğim gibi yarım paket kadar bir krema vardı. Onu içine ilave ediyorum. Ufak ufak evde kalanlarla çok güzel bir sütlü hafif tatlı yapıyorum. Kıvamı bu şekilde akışkan ipeksi bir kıvamı oluyor. Şöyle göz göz oldu mu altını kapatıyorum. Kanalıma abone değilseniz bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir paket vanilya da koyup iyice karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığına kadar tereyağı koyuyorum. Onu da karıştırıyorum. Ve şöyle pankek yaptığımız kaba döküyorum arkadaşlar. Şöyle demiştim ya, çok az az e, dolapta bir şeyler var. Onları değerlendireceğim. Şöyle yulaflı bisküvilerim vardı birkaç tane. Daha önceki tarifte kullandığım kadayıfım vardı. Onları da kavurmuştum hafif tereyağında. Bisküviyi de ufaltıp harmanlıyorum. Şimdi şöyle bir sunum kapları aldım. Birer kaşık koyuyorum. Kabınıza göre koyabilirsiniz. Üstüne krema gelecek şekilde kapatıyorum.
Çok kolay, çok lezzetli arkadaşlar. Şöyle üstüne e, ceviz ve Antep fıstığım vardı. Böyle bu şekilde çektirip kaldırıyorum. Arada lazım oldu mu bu şekilde kullanıyorum. Bundan önce yap, tatlı yapmıştım. Tatlı da kullanmıştım onu. Şimdi artan malzemeyi buraya da kullanıyorum. Tamamen elinizde ne varsa arkadaşlar, meyve de koyabilirsiniz. Ceviz, fıstık illa şart değil arkadaşlar. Evde ne varsa. Üstünü kapatacak şekilde tekrar dolduruyorum ve geldik en güzel kısmı. Evde ne mi vardı? Evde kahvaltılık ekmeğe sürmelik çikolata vardı arkadaşlar. Şöyle benmari usulü çaydanlığa biraz su koydum. Kaseyi üstüne bırakıyorum. Yeteri kadar çikolatayı koydum. Yaklaşık iki yemek kaşığı, çikolatanın çokluğuna göre değişir. üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum. Bunu ocaktan aldıktan sonra da e, ne kadar güzel karıştırırsanız bakın kıvamı bu kadar güzel oluyor. Şöyle sıkma şişesine koydum. Üstünü kapatacak şekilde sıkıyorum. Tamamen isteğe bağlı. Her zaman e, tariflerde zorlama yok. Elinizde ne varsa arkadaşlar. Hafif bir tatlı ortaya çıkarmaya çalıştım. Kenarına da kalan bisküvileri değerlendirdim. Ve tatlının görüntüsü bu şekilde. Biz çok beğendik. Tadını bilmiyorum. İnşallah iftarda tadına da bakma fırsatımız olacak. Ama daha önce yapıp denediğim tarifler olduğu için güveniyorum ve size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka deneyin, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdilik bu kadar.